Mert Güler geliyor.
Gerçeğim hoş geldin. <clears throat> Sana bir şeyler söyledim ama.
Merhabalar efendim.
Mert, seni görünce gönlümüz açılıyor, yüzümüz daha çok
E,
Sağ olun.
gülüyor.
Sağ olun. Merhabalar.
Onun için Mert, e, top sende. Ben ceketimi çıkartıyorum. Sen ne yaparsan ben de yapacağım.
Tamam. Evet.
Ne yapacağız bugünkü egzersizimiz nedir?
Sen biliyorsun.
Ben yine bir bayramımız var, özel bir bayram. Ben de kutlamış olayım.
Buyur lütfen.
Evet, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun hepimize. Bugün belden aşağı bacak kısmında özellikle topuk ve civarındaki hareketler <clears throat> yapacağız.
Hı hı.
Sandalyede yapacağız. Rahat hareketler hocam. <laughs> Beraber yapacağız. Kolay hareketler yine.
Çünkü biliyorsun
Sandalyemizi buraya çekiyoruz.
Evet.
münasebet şeyler yaptım, ben su koyuveriyorum. Hocam hoca dinlemem. Ben ne verim yani.
Evet hocam. Yardımcılar da getirdim size.
Peki harika.
Hemen şöyle alalım.
<laughs> Evet hadi gel o zaman.
Hadi sandalyelerimizi alalım. O zaman bugün ayak hareketleri yapıyoruz, öyle mi
Hmm.
Evet, evet.
Mert? Hı hı.
Ben böyle de yardımcılar var.
Ayak sağlığı çok önemli diye tekrarlıyoruz.
Evet.
Zaten bugün izleyicilerimize ve size de aman kulaklarınızı bizden ayırmayın diyoruz.
Hep beraber yapalım. Ayakta, evet.
Kalkıyor muyuz, oturuyor muyuz?
Evet, ayakta başlayalım. Sizler de kalkın. Televizyon başındaki izleyicilerimiz de kalksınlar.
Hmm.
Hadi bakalım, hep beraber
Bu müzik sana
Evet.
ayaktayız.
uyar mı?
<laughs> Müzik olsun hocam.
Hiç ruhuna uymayan bunların müzikleri vay vay vay.
Bugün kutlama günü. <laughs> Uyak.
Evet hadi bakalım başlayalım o zaman.
Hadi.
Hem denge çalışacağız hem de ayak bileğini ısıtarak başlıyoruz. Hafifçe öne çıkarttık. Topuklu ayakkabılarla zor olur ama ben özellikle bugün ayakkabı giymedim daha rahat gözüksün diye.
Öyle mi?
Ayak bileğini çevirerek başlıyoruz. Çok güzel.
Ben sana tutunabilir miyim?
İçten dışa tabii. <laughs>
Bir dakika bir dakika dur şöyle ben şunu bir yanaştırayım.
Haydi. <laughs> Hocam en güzeli böyle yapmak.
Estetiğisi bozayım ha şöyle ha tamam.
Hocam böyle tutuştuk hep beraber.
Ha, o da.
Tam tersi, tam tersini de yapıyoruz. Sizler de tutuşabilirsiniz. Yine sabah grubu.
Evet doğru yuvarlanıp gitmeyin aşağı doğru.
Tam tersini yapıyoruz. El ve ayak bilekleriyle çalışmak gerçekten çok eğlencelidir.
Öteki ayak.
Herkes de yine maşallah güler yüzlü yine. Tam tersini yapıyoruz. Tam tersini. Güzel. Tam tersi. Harika. Şimdi tekrar sağa uzattık. Öne, geriye.
Arkaya.
Evet, öne, geriye. Öne, özellikle parmak uçlarınızı gererseniz çok daha iyi olur bacağınızın diz altındaki kalf diye tabir edilen alt baldırı.
Hmm.
Şimdi tutup iyice parmak ucu sanki yüzünüzü gösterecekmiş gibi, ayakkabının içinde zor olur ama ne kadar yapabiliyorsunuz. Çekin iyice, topuğu itekleyin.
İsteyen ayakkabısını çıkarsın.
Evet, isteyen çıkartabilir. Dört daha, üç, iki, bir.
Oh hakikaten.
Silkeledik. Diğeri.
Kramp girecek neredeyse biraz daha sıksan.
<laughs> Yukarıda, aşağıda, yukarıda, aşağıda, yukarıda, aşağıda. Çok güzel.
Oo. Karnımızı şişiriyoruz, değil mi?
Alın yavaş yavaş, evet, karnımızı şişiriyoruz, indiriyoruz.
Bırakıyoruz.
Karnımızı şişiriyoruz hem de ayaklarımızı kaldırıyoruz. Dört daha, harika. Üç daha, bitiyor. İki daha, Son kez. Bir daha. Yavaşça bıraktık. Hafif öne geliyoruz. Sandalyemizin önüne geliyoruz. Sağ bacağımızı uzattık. Topuğunu kendimize doğru çekiyoruz. Eller belde olsun. Hafifçe öne doğru ama sırtımızda hiç kambur çıkmasın. Kontrol sizde. Hafifçe öne doğru gelip bacağımızın arkasındaki kas gruplarının kasıldığını hissediyoruz. Çok güzel. Göğüsü çıkartın.
Sandalyeden düşmeyin.
<laughs> Üç daha.
Kırmayın da. Benim oğlanlar da böyle oturuyor. Üç tane sandalye kırdılar şimdiye kadar.
İki daha, bir daha yavaşça geliyoruz. Hissettiniz mi biraz arkada açalım? Çok güzel. Silkeliyoruz. Diğeri. Hazır, önde. Parmak ucunu çektik. Çok önemli. Flex diye geçiyor. Literatürde dört daha. Hissedin. Topuk yerde kalsın, yerde. Üç daha. Çok güzel. İki daha. Bir daha. Yavaşça <clears throat> bıraktık. Son. İkisini birden yapabileceğiz mi? Dikkat edin.
Bu sandalyeler biraz sakat galiba.
Evet. Hafifçe öne doğru. Çok hafif geliyoruz. Haydi bitiyor. Sekiz, yedi, altı. Nefes ve güler yüzü unutmuyoruz. Beş, <laughs> dört, harika.
Ha, kıkırdayınca daha çok gevşiyor.
Üç, iki, bir daha.
Ha, böyle yaparken zordu. <laughs> İyice gevşedi peki.
Yavaşça bıraktık. Son kez ayak bileklerimizi şöyle küçük küçük yine açmaya çalışıyoruz.
Oh.
Çok güzel. Tam tersinde yapalım kısa kısa. Dört daha. Harika. Üç daha. Oh, iki. Tam tersi diğer bacak. Ayak bileği. Altı daha. Beş daha. Dört daha. Üç, iki. Tam tersi son. Sekiz, yedi, altı, beş. Bitiyor. Dört, üç, iki, bir. En son geldik. Şöyle bir de ayakları sallayalım son. Salla, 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 salla. Dört daha.
Bu çocuklar yapabilir.
Üç daha. <laughs> Evet.
Ne güzel bu.
Yogada bazen mutlu bebek pozu diye geçiyor. Sırt üstü yapılıyor.
Ah çok güzel.
İki daha, bir daha. Harikaydınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.